Evet, mutfağın iskelet kısmı. Ankastre fırın, mikrodalga yeri. Ocak altı çekmeceyi buraya yaptık. Arkalıklar sekiz milim. Köşede kertik olduğu için çift raf yaptık. Altta geniş bir kertik var. Ayakları hep üçer sıra. Daha sağlam olsun diye. Burada da bir çekmecemiz var. Aynı şekilde arkalık sekiz milim. Daha sağlıklı oluyor. Burada bir ledliğimiz var. Buraya camlı kapak gelecek. Burada da bir barımız var. Daha bitmedi ama iskelet haliyle bile mükemmel bir görüntü elde ettik. Bizde mutfakların üstü hep dolu olur. Sadece lavabo ve ankastre yerini boş bırakıyoruz. Aynı zamanda lavabo giderini böyle açık bırakıyoruz ki su damlasa bile ne boşa gidiyor. Makine üstüne şöyle güzel bir kertik yapıyoruz. Bu sayede makine üstü de dolu oluyor. Dolapların içi de aynı şekilde. Aşağıdan baktığınız zaman tezgahı görmüyoruz. Harika bir işçilik çıkardık. Ölçülerimiz mükemmel oldu. Son halinde atacağız inşallah. Bitişleri de biz aynı şekilde kapak neyse bitişleri de onu yapıyoruz. Aynı zamanda ocak yeri de o şekilde. Görüntüyü bütünlemek için. Çünkü iskelet ve kapakta renk tonu olabiliyor. Aynı şekilde lakede de o şekilde çalışıyoruz. Bol askı elemanlarımızı attık. Duvar gaz betondu. Gaz beton düvellerimizi attık. Gayet sağlam oldu. Sen de git. Aç kapakları.